14. Ders. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Lehu mekalidus semavati vel arz. Fesubhanellezi biyedihi melekutu kulli şey. Ve in min şeyin illa indena hazainuh. Ve ma nunezziluhu illa bikaderin ma'lum. Ma min dabbetin illa huve ahidun binasiyetiha. İnne rabbi ala sıratın müstakim. Tevhid-i hakikinin halis güneşinden 14 lem'adır. Yani 14 lambadır. Birinci lem'a. Ey gafil, esbabperest insan! Esbab bir perdedir. Çünkü izzet ve azamet öyle ister. Fakat iş gören kudreti samedaniyedir. Çünkü tevhid ve celal öyle ister. Sultan-ı Ezeli'nin memurları, saltanat-ı rububiyetinin icraatçıları değildirler. Belki dellalları ve nazırlarıdırlar. Çünkü memurlar ve vesaitler, izzet-i kudretini ve haşmet-i rububiyetini izhar içindirler. Yoksa Sultan-ı İnsani gibi aciz ve ihtiyacı için memurlarını saltanatına şerik etmiş değildir. Esbab, haksız şekvalar, adil-i mutlaka tevcih edilmemek için vaz edilmiştir. Evet, izzet ve azamet ister ki esbab perdedarı desti kudret olsun. Aklın nazarında. Tevhid ve celal ister ki esbabı damenkeş ellerini çeksin tesiri hakikiden. İkinci lem'a. Evet, Sani-i Zülcelal'in her masnu üstünde bir halik-i külli şeye has bir sikkesi, her mahluku üstünde bir sani-i külli şeye mahsus bir hatemi ve kalemi kudretinin menşuru üstünde taklit kabul etmez mükemmel bir turray garrası vardır. Mesela hesapsız sikkelerinden hayat üstünde koyduğu sikkeye bak ki bir şeyden her şeyi yapar, hem her şeyden bir şey yapar. Evet, bir içilen sudan hesapsız ağza ve cihazat-ı hayvaniyeyi yapar. Hem ekiledilen bütün muhtelif et'imeden hayvani olsun, nebati olsun, bir cismi has ve belki bir cildi mahsus, belki bir cihazı basit yapar. Evet, sen de aklın varsa anlarsın ki, bir şeyden her şeyi yapmak ve her şeyden bir şey yapmak, her şeyin saniine has ve Halik-i kulli şeye mahsus bir sikkedir.
Üçüncü lem'a. Hem mesela zihayat üstünde koyduğu hateme bak. O zihayat adeta kainatın bir misali musaggarı ve şecere-i alemin bir semeresi ve şu alemin bir çekirdeği gibi enva-ı alemin ekseri numunelerini cami. Güya o zihayat gayet hassas mizanlarla mecmu kainattan süzülmüş bir katredir. Demek şu zihayatı halk etmek için bütün kainatı kabze-i tasarrufunda tutmak lazım gelir. İşte aklın varsa anlarsın ki bir şeyi mesela bal arısını ekser eşyaya bir nevi fihriste yapmak, bir şeyde mesela insanda şu kitabı kainatın hemen bütün mesailini yazmak, bir şeyde mesela küçücük incir çekirdeğinde koca incir ağacının programını ve kalbi beşerde şu alemi kebirin bir nevi programını ve kuvve-i hafızada hadisat-ı kevniyenin mufassal fihristesini derc etmek, elbette Halik-i kulli şeye has ve bu kainatın Rabbine mahsus bir hatemdir. Dördüncü lem'a. İhya üstünde koyduğu turrasına bak. Mesela güneş her bir şeffaf üstünde seyyarattan tut da ta katarata, ta zerrat-ı zücaciyeye ve tereşşuhatına kadar her biri üstünde cilve-i misaliyesini gösteren turrası olduğu gibi, Şems-i Sermed'in ve tecelli ehadiyetin ihya cihetinde her bir zihayat üstünde öyle bir turrası vardır ki, faraza bütün esbab toplansa yine o turranın taklidini yapamaz. Nasıl ki katrelerde görünen güneşin timsalleri, güneşin tecellisine verilmediği vakit, her bir katrede ve ziyaya maruz her bir cam parçasında ve her bir zerre-i şeffafede tabii ve hakiki bir güneşin vücudunu bil asale kabul etmek lazım gelir. Bu hal ise belahetin nihayetsiz derekesidir. Öyle de şems-i ezeliğinin şuaları olan ve esmasının noktayı mihrakiyesi hükmünde olan her bir zihayat üstündeki tecelli ehadiyeti ehadü samet olan Zat-ı Akdes'e verilmediği vakit, her bir zihayatta hatta sinekte ve çiçekte nihayetsiz bir kudreti fatıra, bir ilmi muhit, bir irade-i mutlaka hem vacibül vücuda mahsus sair sıfatları o zihayatın içinde kabul etmek ve adeta o zihayatın her bir zerresine bir uluhiyet vermek gibi dalaletin en eblehçesini kabul etmek lazımdır.
Zira zerrelere hususan tohum zerreleri olsa öyle bir vaziyet verilmiş ki o zerreler cüz olduğu zihayata, belki o zihayatın nev'ine, belki muhtaç olduğu bütün mevcudata karşı öyle bir mevki alıyorlar ki eğer o zerrelerin nispeti kadir-i mutlaktan kesilse, o vakit o zerrelerin her birine her şeyi görür bir göz, her şeyi muhit bir şuur vermek lazım gelir. Elhasıl nasıl ki katrelerde olan güneşçikler güneşin cilvesine verilmezse nihayetsiz güneşleri kabul etmek lazım geliyor. Öyle de her şeyi kadir-i mutlaka vermezsek gayri mütenahi ilaheleri kabul etmek lazım gelir. Beşinci lem'a. Evet, nasıl ki bir kitap olsa, hususan o kitap yazma olsa, o kitabı yazmak için bir kalem kafidir. Eğer o kitap basma veya matbu olsa, hurufatı adedince kalemler yani demir harfler lazım ki tab edilebilsin. Şayet o kitabın bazı harflerinde ince hat ile kitabın ekseri yazılmış ise, bütün o demir harflerin küçücükleri o tek harfe lazım. Ta o kitap tab edilebilsin. Aynen öyle de şu kitabı kainatı kalemi kudretin, zat-ı ehadin mektubu desen, vücub derecesinde suhulet ve makuliyet yoluna gidersin. Eğer tabiata isnat etsen, imtina ve muhal derecesinde bir suubet ve hiçbir vehmin kabul etmeyeceği bir hurafat yoluna gidersin. Çünkü tabiat için her bir cüz toprakta ve suda ve havada milyarlarla medeni matbaalar, fabrikalar bulunması lazım ki hesapsız ezhar ve esmarın teşekkülatına mazhar olabilsin. Zira her bir cüz toprak ekser nebatata menşe olabilir. Hususan meyveli olsalar, çiçekli olsalar, teşekkülatları o kadar muntazam, o kadar mevzun, o kadar mümtaz, o kadar ayrıdır ki her birisi için yalnız ona mahsus birer ayrı fabrika veya ayrı birer matbaa lazımdır. Demek tabiat her bir şeyde, her bir şeyin makinelerini bulundurmaya mecburdur. İşte şu hurafeden hurafeciler dahi utanıyorlar. Altıncı lem'a, elhasıl, nasıl bir kitabın her bir harfi kendi nefsini ve kendi vücudunu bir harf kadar gösterir ve bir vecihle kendi nefsine ve vücuduna delalet eder. Lakin katibini 10 kelimeyle tarif eder ve birkaç vecih ile gösterir.
Öyle de şu kitab-ı kebir-i alemin her bir harfi kendi vücuduna cirmi kadar delalet eder ve gösterir. Fakat Nakkaş-ı Ezeli'nin esmasını bir kaside kadar tarif eder, gösterir. Demek hem kendini hem bütün kainatı inkar eden bir ahmak yine sani'in inkarına gitmemelidir. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.